Niğde'de otomobilin elektrik direğine çarptığı kazada üç kişi yaralandı. Kaza Selçuk Mahallesi Kanalboyu Caddesi'nde meydana geldi. elli bir A D B üç yüz kırk beş plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıkarak elektrik direğine çarptı. Kazada araçta bulunan Alper A, Harun I ve U A yaralandı. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralıları olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Önde bir tane Accent vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu manevra yaptı, lastik yaptı, oraya laf falan girdi zaten. Ben de direkt öyle dörtlü yaptım, dedim boş girdi. Ya dedim bundan
Abi çekmez misin?